Evet arkadaşlar, hepiniz uzun bir sürenin ardından hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bildiğiniz bir seriyi devam ettireceğiz. Ama bu sefer yanımda kuzenim Özgür var.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim Beyza burada değil. Evet, Özgür'ün sesini de duyduğunuza göre şimdi Özgür'ün tercihine göre silahlar alacağım. Özgür, hangi silah?
İstediğinizde para yetiyor değil mi?
Evet, biriktirdim arkadaşlar.
Biriktirdiğine göre.
Bu video için bakın 273 bin, 50 bin de taş biriktirdim. Lütfen emeğimin karşılığını verin. Bir beğeniyi çok görmeyin. 10 beğeni bu video için yeter.
Şundan bir makineli tüfek al. Bunu al, evet.
Bunu aldım.
Sonra gel buraya, dur bir dakika, çok ilerledik. Bir tane şuradan balta al. Bir tane.
Bunları biliyorsun değil mi? Bunlar da benim arkadaşlarım, haberin olsun.
Tamam. Şundan al.
Tamam.
Bir de şundan al.
Tamam, etkinleştiriyorum ikisini de.
Etkinleştir.
Tamam. Başka bir şey alayım mı?
Yok, gerek yok.
Bunlardan bir şey almayayım mı?
Ha.
Peki yükseltme?
Ya da dur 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 dur. Uzi al.
Tamam.
Tamam, çok paran gitti. Ama neyse, tamam.
Aa, 25 bin kalmış.
Tamam neyse, devam et devam et.
Bitirdim paramı.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, taşlarla yükseltme yapacağız.
Video için de ya.
Yükseltme.
Tamam, başla.
Ne yükseltmesi yapalım mı? Yükseltme falan.
Ha, mermi, evet evet yükselt.
Ne kadar? 40 bine kadar yükseltelim mi bunu? 40 bin kalana kadar.
Bakalım.
Tamam, 40 bin kaldı.
450 1350, tamam. Tamam, bu kadar yeterli.
Yeter. Bunlar?
Bunları da yükselt.
Tamam.
Arkadaşlar çabuk ölmesin. Biraz da baltayı yükselt. Tamam. Yeterli.
Allah Allah. Tamam, başlıyorum.
Start.
Start, let's go. Oy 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 oy. Bismillah bismillah bismillah. Evet, Hulk olduk. Girelim içeri. Arkadaşlar bu arada hesabımı yeniledim. Hesap yenileyince para şey oluyor. O yüzden de birinci seviyeden başlıyoruz. Bu oyunda hesabımı bağladım Google Play oyunlara.
Artık gitmez hesap.
Hesap yenileyince para kalıyor. Sadece birinci seviyeden başlıyorsunuz. Bunu da bilmiyorsanız anlamışsınızdır artık. Oh, adamı tuttuk, tak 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 tak.
Gerçekten çok pis vuruyor. Of. Önüne geçen. <laughs>
Ne yapsan oğlum sen?
Evet abi, bu kadar para biriktirdiğine göre biraz da beğeni hak ediyor bence arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 beğeni fazla görmeyin. Şu anda rekor beğenimiz 4. Allah kahretsin.
Sıkıntı yok ya, beğenirler bence bizimkiler.
Hadi gelin. Bunlar nerede kaldı ya?
Ya almayacağım o hediyeyi kardeşim. Az sana.
Arkadaşların öldürdü. Şöyle zaten tek başına bir kişi mi?
Al sana, sen ne yapacaksın? Yok gelmiş.
Hulk gelmiş artistlik taslıyor bize.
Ay düştük. Bir şey olmaz, kullanmayalım bunları.
Yapıştır.
Arkadaşlar işte böyle bunları ala ala para topluyordum. Oyunda hiçbir şey yapmıyordum. Geliyordum bu dolapları bitiriyordum. Sonra şey oluyordu.
Biriktiriyoruz arkadaşlar.
Biriktiriyoruz. Böyle. O elmas olan oyunları oynarsanız çok para biriktirebilirsiniz. Oyun bitti.
Sıkıntı yok, bir level daha al.
Evet arkadaşlar. Birinci levelimizi başarıyla tamamladık.
Bitirdik.
3 yıldız. Harika bir sonuç. Reklam geldi arkadaşlar. Reklamı geçtik. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuna bastım. Ama hadi ya.
Dur onu
Evet arkadaşlar, ikinci seviye.
Devam et böyle.
Bakalım canlarımızda hiçbir sıkıntı yok. Can yükselteyim mi?
Yükselt.
Yeter mi yoksa?
Yeter yeter.
Bunu
4'e 4. Onu yükselt.
bir tane tek yeter.
Hı hı.
Ama sen bilirsin.
Yo yo. Bu kadar yeter zaten.
Aa, arkadaşlar bu geldi ya.
Arkadaşlarım var.
Bu beyaz şey geldi aşağı. O hoş olmadı. Değil mi?
Aynen.
Olmuş. Alalım silahımızı özel.
Baskın yap, direkt yapıştır. Hiç durmadan. Aksiyon <laughs> filmlerine benziyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, baskın başarıyla tamamlandı. Silahımızı bırakalım, hızlıca koşalım. Vurun vurun terbiyesize. Baskın yaparak gideceğim içeriye. Gelin beyler. Basıyoruz 1, 2, 3. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı. Oyunu durdurmak zorunda kaldım, kaydı ve oyunu.
Yanına bir tane Hulk alsaydı. Aa, arkadaşlar neyse boş.
Şimdi bu şeyden çıkayım, Hulk da alacağım. Bu iş baskından.
Ama paramız yetmiyor. Neyse tamam boş ver.
Şimdi Hulk'a geldi. Hadi bas. Hulk da çok hızlı gidiyor ha. Aa, Keşke daha erken alsaydık.
Aa, bitti be.
Evet arkadaşlar. Mermi yenileyim mi yoksa kalsın mı?
Yenile. Bitmez.
Tamam.
Biraz da şununla ateş et sonra.
Bu makineliyle.
Hı hı.
Arkadaşlar bunu şey yaptı, bu dokunduğumu yeşil olan şeyi. Evet başlıyoruz. Oo bakın arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde az önce 28 binde 42 bin oldu. Yani hile yapmıyoruz bu oyunda. Bakın bir kere de 20 bin aldık bir oyunda yani.
Evet. O kadar para gitti.
Evet, emeğimizin karşılığını verin yani 273 binden sizin için indirdik bu kadar.
Bir beğeni hak ediyoruz bence.
En başta bir Hulk'a dönüşelim. Ne oluyor oğlum size? Ne oluyor?
O sopayla dalıyor birisi.
Lan gel buraya. Terbiyesiz çocuk.
Tamam o da bitti.
Bas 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 bas.
Oh be.
Al sana.
Çok kısa. Onlar çok kısa. O şeyleri çok seviyorum.
<laughs>
Makine tüfekler.
Ama ben alamıyorum onları.
Ha.
Hulk olduğum için.
Ölmedi.
Al sana.
Ne biçim koyuyor.
Al sana.
<laughs>
Dans ede ede ilerliyoruz. <laughs>
Dolabı tekte kırdı. Yapıştır. Şu dolabı da şunu da al.
Dans ede ede ilerliyoruz ha. Bak. <laughs> Oradaki ölmedi mi? Ölmüş. Onun yüzü nerede? Yüzsüz.
Yüzsüz. <laughs>
<laughs> Yüzsüz, terbiyesiz. Çıkacak yüzü yok.
Diğer. Aa dikkat et buna, dikkat et. Diğer büyüğünü al. Ha. Eğil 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 eğil.
Allah yapıştık. Ha, patladı. Kralsın palici. Al sana.
Oo arkadaşlar bunlar iyi savaşıyor ha.
Tamam. Yok başka.
2 dakika bunlarla patlatayım bunları ya.
Tamam.
İşte böyle patlatıyoruz arkadaşlar yani.
O kadar da zor değil biriktirmek ama yine de taş biriktirmek çok zor.
Evet arkadaşlar. Üstünden zıpladım, onlar sıktı. Gel buraya, gel buraya seni terbiyesiz. Yüzsüz bir daha karşılaşmayız inşallah yüzsüzlerle. Ya yeter, bu video nedir ya? Evet arkadaşlar, 2 dakika burayı şey yapacağım. Patlatacağım. Kullandık biraz, bunu kullanalım. Tam bir kere de.
Çok iyi vuruyor.
Allah Allah, burası patlamıyor muydu? Ah bak patlıyor. Bunu silahla patlatmaya gerek yok aslında. Ya da arkadaşlarımız sıkıldı değil mi bundan?
Of, tüpler de patladı. Hulk, Hulk aman az kalmış.
Allah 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 Allah. Oh my god. Hadi patla ama silahımı kullanmak istiyorum. Ay bu atıyor, pardon. İçinden bir şey çıkmadı. Daha burası varmış. Ben bir ilerleyeyim.
Baltanı at kafasına gitsin birisi.
O camı patlattı.
Başka kimse yok.
Bakalım bunun yarısı bile gitmemiş.
Tamam, çıkalım.
Bunun da baltanın da tamam, iyi ilerliyoruz. Silahımızı da fazla fazla kullanmamışız.
Gayet iyi.
Beleş silah niye kullanmayalım?
O delik deşik etti.
Tek başıma girdim, keşke girmeseydim.
Silahını al, silahını. Diğerini. Büyüğünü var ya. Aa işte tara gitsin.
Allah Allah. <laughs>
Allah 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 Allah.
Bir daha koydum, bittiler.
Of.
Bu silah çok güzelmiş ha.
İyi ki seçmişiz.
Evet. Aa, biz bunu kullanmamışız. Yo, doldu.
Doldu ondan. Çok kambur duruyor.
Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Kısa bir sorun çıktı tekrar. Kusuruma bakmayın lütfen. Hulk da burada bitti ha neredeyse.
Git git, boş ver bunları, niye kırıyorsun?
Para çıkıyor. Biz o paraları nasıl topladık be?
Doğru.
Hadi hadi arkadaşlar.
Diğer şeyde onca ilerlemiştik ya.
Bas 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 bas. Boş ver ya.
Ve tamam.
Hop işte bu. Evet arkadaşlar. Bugün ilk üç oyunumuzu bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. İşte bu kadar. Diğer videomuzda da Beyza ile beraber olacağız. Hepinize iyi günler, iyi tatiller dilerim. Görüşmek üzere.